Rimi'nin başka fotoğrafları da var. Eğer Simonika onun kızı olsaydı en azından bir fotoğrafının bulunması gerekirdi. Bize yalan söyledi.
Gülümsediği zaman çok güzel görünüyor. Babası da öldükten sonra bana sadece kızımın fotoğrafları kaldı. Belli bir yaştan sonra çocuklar anne babalarını düşünmüyor. Ama biz onları hep özlüyoruz. Ben de kızımı seviyorum. Evet, onu çok seviyorum. Yemek yapmayı çok sever. <laughs> İnternetten yeni tarifler öğreniyor. Buraya gelince bana güzel yemekler yapar. Şimdi o yokken benim de içimden bir şey yemek gelmiyor.
Simonika ailesi hakkında yalan söylediyse başka yalanlar da söylemiştir. Onunla ilgili gerçeği öğrenmem lazım.
Ne düşünüyorsun kızım?
Hiçbir şey. Ben...
Sanki biraz endişeli gibisin.
Aa, hayır, bir şeyim yok. Gitmem lazım. Bağışlayın.
E, su içseydin.
Bayan Pragya, ne yapıyorsunuz benim evimde? Ehe, eğer gelmek istediyseniz bana söyleyebilirdiniz. <laughs> Sizi ben kendim getirirdim. Anne, bak kim geldi. Asistan olarak çalıştığım evin hanımı burada. İçeri girin.
Bıktım artık yalanlarından Simonika. Sen göründüğün gibi masum biri değilsin. Bana yalan söylediğini biliyorum ve bizden sakladığın bazı başka amaçların olduğunun da farkındayım.
Neler söylüyorsunuz Bayan Pragya? İçeri girin lütfen.
Lütfen Simonika. Oyun oynamayı bırak artık. Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Hakkındaki gerçeği bilmediğim için sana güvendim ben ama sen bana yalan söylemeye devam ettin.
Yalan mı söyledim?
Evet, bana yalan söylemeye devam ettin. Bütün yaptıklarınla bizi kandırdın. Ben hiç düşünmeden kocamın hayatını sana emanet ettim. Sana bir iş verdim. İhtiyacın olduğu zaman sana yardımcı oldum ama sen beni hem kocamdan hem de ailemden ayırmak için uğraştın, değil mi?
A, si- siz neler söylüyorsunuz efendim?
Rol yapmaya devam et. Son defa kendini kurtarmaya çalış.
Sana ve kendinle ilgili verdiğim bilgilerin doğru olduğuna inandım ben. Ama şimdi bizi kandırdığını görebiliyorum.
Ben öyle bir şey yapmadım Bayan Pragya.
Bana karşı olan hataların için seni affedebilirdim. Ama sen benim aileme de zarar vermeye çalıştın. İşte bunu affedemem.
Hayır Bayan Pragya.
Ne demek istiyorsun? Geçen gün Doktor Jyoti'ye gitmedik mi? O benim arkadaşım. Beni aradı ve senin hakkındaki her şeyi anlattı. Eğer o bana gerçeği anlatmasaydı sen de planladığın... Hayır, sakın unutma. Ben yaşadığım sürece hiç kimse kocama zarar veremez. Hatırla şimdi. Sen ne zaman kocama zarar vermeye çalıştıysan ben her seferinde abiyi tehlikeden korumayı başardım.
Neler söylüyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Her şeyin sorumlusu olduğun kanıtlandı. Anlamadığım bu. Hep aileme zarar vermek istedin. Ama ben... Ben aslında bu benim suçum. Senin iyi bir insan olduğunu ve sana güvenebileceğimi zannettim. Seni işe almakla hayatımıza bir sürü sorunu da davet ettim. Ben iyi insanlara yardım etmek gerektiğine inanırım. Çünkü ben senin gibi değilim. Seni gerçekten ihtiyacın olduğu için işe aldım. Ama sen, sen evime abiyi öldürmek için geldin. Bunlar kötü bir ruhun eseri mi diye düşünürken kocama asıl zarar vermek isteyenin sekreteri olduğunu öğrendim. Seninle ilk karşılaştığımız zaman abiyi kurtarmaya çalıştığını sandık. Ama belki de o kiralık katili sen tutmuştun ve abiyi öldürdüğünü görmek için gelmiştin oraya. Sen evimize geldiğinden beri kocam defalarca saldırıya uğradı. Belki de bütün bu olayların arkasında her seferinde sen vardın. Evet, her şeyi sen planlamış olabilirsin. Ve belki, belki odamıza yılanı bırakan da sendin. Sonra su tankına elektrik akımı veren de yine sendin. Gitara patlayıcıyı da sen taktırdın, öyle değil mi? Kanın adresini benden almıştın. Gitarı sen aldın. Gitara bombayı sen taktırdın. Ben gitarla konuştuğum zaman arkamdan geldin ve beni kurtarmak için değil, beni itmek için geldin. Peki gaz borularını da sen kesmedin mi? Evet, sen kestin. Beni çıkarmak için mutfağa gelip gidiyordun. Mutfakta yangını sen çıkardın. Ve sen bizim yanarak ölmemizi istedin Simonika.
Yeter artık. Size saygı duyuyorum ama bu size bana hakaret etme hakkını vermez. Ben ilk günden beri sizi ve ailenizi korumak için çalışıyorum. Yılan konusuna gelince, o yılan beni de ısırabilirdi. Ben de oradaydım. Gitarı almam için Bay Khan'ın adresini bana siz verdiniz ama bombayı ben yerleştirmedim.
Konser sırasında gitarı ben tutuyordum. Patlasaydı ben paramparça olurdum. Neden kendi hayatımı tehlikeye atayım?
Kendini aklamaya çalışman boşuna. Her şeyi sen planladın ve kendini hep güvene aldın. Daha fazla açıklama yapmana ihtiyacım yok. Şimdi iki seçenek var. Ya benimle polise gelirsin ya da polisi çağırırım ve savunmanı onlara yaparsın, tamam mı?
Bir dakika. Sizinle nereye isterseniz gelirim efendim. Ama önce annemle konuşmak istiyorum. Lütfen. Bana güvenebilirsiniz. Bu bir bahane değil. Ona ilaçlarını vereceğim. Anne.
Kim o? Siz kimsiniz?
Anne benim Simi. Senin kızın Simi.
Simi kızım. Bu kadar zamandır neredeydin? Neden geri gelmen bu kadar uzun sürdü? Rimi de beni bırakıp gitti. Yoksa sen de onun gibi beni terk etmeye mi karar verdin?
Hayır anne. Ben asla seni terk etmeyeceğim.
Neden ağlıyorsun? Ha? Rimi'nin huyunu bilirsin. Öfke içinde çıkıp gitti işte. Sakinleştiğinde geri gelir.
Peki anne. Onun için endişelenmeyeceğim. Dinle şimdi. Birkaç, birkaç gün içinde şehir dışına bir yolculuk yapmak zorundayım. Sana söyledim ya, patronumla gideceğim. O da burada. Şu anda beni bekliyor.
Aa, evet hatırladım. Nerede o kibar hanım ha? İçeri davet etmen gerekirdi.
Hayır anne. O dışarıda beni bekliyor anneciğim. Gitmem lazım. Şimdi beni çok iyi dinle. Sakın yemek pişirmek için mutfağa girme. Komşudan sana yemek getirmesini isteyeceğim. Ve sakın evden dışarı çıkma. Sonra yolu bulamıyorsun. Kaybolmanı istemem, anlıyor musun?
Her perşembe günü doktor kontrolün var. Seni doktora komşumuz götürecek. Anne, sakın tedavini atlama. Eğer ilaçlarını zamanında almazsan ciğerlerindeki sorun asla iyileşmez. Beni dinliyor musun anneciğim? Ben raporlarını doktora gösterdim. O da ilaçlarını değiştirdi. Bak şimdi sana göstereceğim. Bak, bu ilaçtan günde iki defa alman gerekiyor.
Bıktım artık bu ilaçlardan. Rimi senden çok daha iyiydi. O bana zorla acı ilaçları vermezdi. Sabahtan beri beni zorluyorsun.
Yakında ben de seni rahatsız etmeyeceğim. Gidiyorum zaten.
Neden böyle şeyler söylüyorsun? Tamam, ilaçları alacağım. Ama sen de bana nutuk atmaktan vazgeç. Kendi sağlığına da dikkat et. Anladın mı beni?
Peki.
Dikkatli ol.
Sen de öyle. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak anne.
Beni merak etme.
Gidelim Bayan Pragya.
Simonika. Simonika. Simonika bekle beni.
Bayan Pragya, artık beklemenin gereği yok. Benimle polise gitmek istiyorsanız ben gitmeye hazırım.
Önce bana burada neler olduğunu anlat. Az önce bana bir kızı olduğunu söylemişti. Ne demek oluyor bütün bunlar?
Annem bazen kendini bile hatırlamıyor. Kaç kızı olduğunu nasıl hatırlayabilir? Alzheimer'a yakalandı.
A- Alzheimer mı?
Evet. Küçük kız kardeşim bir erkekle beraber kaçtı. Annem için büyük bir şok oldu ve hastalandı.
Ama bu nasıl olabilir? Ben onunla konuşurken senin adını sordum.
Simonika demiş olmalısınız. Ama bu ismi hatırlamıyor. Kardeşim de bana Rimi ve Simi derdi çünkü.
Hayır, olamaz. Sen yalan söylüyorsun. Onun annen olduğunu ve bu evde yaşadığını söyledin ama evde senin bir tek fotoğrafın bile yok. Sadece Rimi'nin fotoğrafları var.
Evet, haklısınız. Annem benden daha çok Rimi'yi özlüyor. O nedenle her yerde onun fotoğrafları var. Kendini daha iyi hissediyor. O yüzden benim fotoğrafım yok. Bayan Pragya lütfen. Bana sadece bir dakika verin. Size bir şey göstermek istiyorum. Lütfen.
Şimdi lütfen buna bakar mısınız? Lütfen. Babam ben daha çocukken öldü. Annem bizi yalnız büyüttü. Bu da benim kardeşim Rimi. Annem, ben.
Ama Simonika, Doktor Jyoti bana senin kocanla beraber bir kontrol için Haryana'daki kliniğe geldiğinizi söyledi.
Efendim ben evli değilim ki. Ben bırakın Haryana'yı, Maharashtra'dan dışarı çıkmadım bile. Ama çocukken annemle Nasir'e giderdik. Şimdi annemin halini görüyorsunuz. Bu durumdayken ben evlenmeyi nasıl düşünebilirim?
Tamam, senin ailen ve senin evin olduğunu kabul ediyorum ama Abhi ne zaman bir saldırıya uğrasa ya da bir sorun yaşasa mutlaka sen de oradasın. Bu bir rastlantı olamaz ki.
Evet, çok haklısınız. Rastlantı değil. Bay Abhi ne zaman saldırıya uğrasa ben de vardım. Ama onu öldürmek için değil, kurtarmak için. Ben sizi çok seviyorum. Siz de ailenizi seviyor ve onları korumak istiyorsunuz. Hep iyi olmalarını istiyorsunuz. Ben de aynı şeyi kendi annemi korumak ve iyi olması için yapıyorum. Sizinle daha yeni tanıştık ama ben size çok bağlandım. Çünkü paraya en çok ihtiyacım olduğu sırada bana siz yardım ettiniz efendim. Anneme sizin verdiğiniz iş sayesinde bakıyorum Bayan Pragya. Ben sizi ablam gibi görmeye başladım. Sadece bir abla değil, aynı zamanda siz benim hayran olduğum bir insansınız. Ben de bir kardeşin olarak üzerime düşeni yapmaya başladım. Ne zaman bir sorun çıksa size yardım etmeye çalıştım. Ben ne size, ne Bay Abhi'ye, ne de ailenize zarar veremem efendim. Bay Abhi ne zaman saldırıya uğrasa yanındaydım ama yardım edip onu kurtarmak için. Size büyük saygı duyuyorum. Siz beni suçladığınız zaman bile öfkelenmedim. Ama kalbim kırıldı. Saldırılardan beni suçladınız ama benden nefret etmiyorsunuz. Bay Abhi'yi çok sevdiğiniz için evet, endişelerinizi anlıyorum. Sizin yerinizde olsam ben de aynı şeyleri hissedebilirdim. Kocanızı asla tehlikede görmek istemezsiniz. Bay Abhi sürekli saldırıya uğruyor. Neler hissettiğinizi çok iyi anlıyorum. Ben de öyle hissederdim.
Sevdiğiniz birini aniden kaybetmek nasıldır çok iyi bilirim. İnsana çok acı verir, bana sorun. Şimdi bir de annemin durumuna bakın. Rimi'yi kaybetmek ona neler yaptı. Şimdi sizinle polise gitmeye de hazırım. Eğer polise gitmek sizi huzura kavuşturacaksa, içinizi rahatlatacaksa istediğiniz yere gitmeye hazırım. Hadi. Şimdi hemen polise gidelim. Hadi.
Lütfen Simonika. Lütfen beni daha fazla utandırma. Benim hatam. Ben e, Jyoti'nin her söylediğine inandım. Sana da kendini ifade etmen için bir fırsat bile vermedim ne yazık ki. Bu durumda neler hissedeceğini hiç düşünmedim. Gerçekten üzgünüm. Kendi sorunlarıma kapılıp senin ve annenin durumunu hiç düşünemedim. Gerçekten çok çok üzgünüm. E, bağışla beni.
Efendim. Bayan Pragya lütfen.
Senden şüphe etmemem gerekirdi. Belki de bir benzerim var ya da belki Jyoti aslında Haryana'da sana benzeyen birini görmüş de olabilir, değil mi? Evet. E, evet, evet. Tek açıklaması bu, budur. Sana benzeyen bir kız Jyoti'nin kliniğine gelmiştir. Ben de onun söyledikleri yüzünden senden şüphelendim. Bunu yapmamam gerekirdi. Gerçekten, gerçekten çok üzgünüm, üzgünüm.
Bayan Pragya lütfen. Bayan Pragya lütfen böyle yapmayın.
Aa.
Hadi oturun, ben de size su getireyim lütfen.
Yo, yo, hayır, hayır, hayır. Hayır, lütfen beni utandırma daha fazla. Sen git annenle ilgilen. Ben de onu gereksiz yere sorularımla yordum. Şimdi sen hem kendine hem de annene bakmalısın, tamam mı? Hadi git artık, görüşürüz. Simonika suçlu değil. Ama eğer Simonika masumsa aileden kim abiyi öldürmek isteyen biriyle işbirliği yapıyor olabilir ki? Affedersiniz, e, Bandra'ya gidebilir miyiz?
İşte Bayan Pragya. Benim kolay bir hedef olduğumu sandın. Beni zorladığın zaman itiraf ederim diye düşündüm. Ama o kadar kolay değil. Ben Simonika Duşyant Rana.
Ama neden sizin benim eski bir hastam olduğunuzu düşündüm acaba?
Hastan mıydı? Ama senin bütün hastaların evli kadınlar. E, o evli değil ki.
Doktorun beni tanıdığına eminim. Şimdi Pragya'ya hakkında her şeyi anlatacak. Hayır hayır, bu durumu hemen düzeltmeliyim.
Simonika biliyor musun? Disha da Haryana'dan geldi.
Ne güzel, demek Simonika da Haryanalı.
Haryana mı? Ben Mumbai'den dışarı hiç çıkmadım efendim. En büyük korkum gerçek oldu. Doktor benimle ilgili her şeyi Pragya'ya anlattı. Bu nedenle şimdi bana bir sürü soru soruyor. Ama sorun değil. Ben bütün sorularına uygun cevaplar vermeyi bilirim. Ne de olsa ben çok zeki bir insanım. Gidelim lütfen. Durun. Dedektif Pragya Mehra. Hiç vazgeçmeyeceksin. Hadi beni yine takip et. Ama hiçbir kanıt bulamazsın. Sadece takip edebilirsin. Gidelim artık. Dedektiflik merakını Pragya bugünlük giderdi. Hı. Şimdi eve aklında kim, neden, nasıl sorularıyla gidecek. Zavallı Pragya. Sen abiye yemek pişirmekten başka bir işe yaramazsın. Casusluk yapmak sana göre değil.
Simonika, patronunu iyice çılgına çevirmeyi başardım, öyle değil mi?
Çılgına çevirmedin. Şok geçirmesini sağladın. Ama söz veriyorum, Pragya o şoktan asla çıkamayacak. Senin oğlunun, benim de kocamın canını aldılar. Pragya ve kocası Abhi. Bunun bedelini ağır ödeyecekler. Sen de bana olan desteğini çekme anne.
Ben çok büyük bir hata yaptım. Simonika'ya çok sert davrandım. Kim bilir ne kadar üzülmüştür.
Peki, nerede bu Pragya? Nereye gitti acaba? İki saat benimle kalacağını söylemişti ama çoktan akşam oldu bile. Hala ortada yok. Pragya eve geldiği zaman ben ona... Tam da ondan söz ederken sonunda geldi işte. Pragya! Hey Pragya! Aa, aa. Pragya!
Pragya! Pragya! Hey!
Ha! Ah, bağışla, seni görmedim.
Evet, beni görmediğini gördüm zaten.
Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır, gitmiyorum. Ama sen şimdi geldin. Neredeydin?
Simonika... Simonika kendini iyi hissetmiyordu. Onu evine bıraktım.
Şimdi nasıl?
Daha iyi.
Asistana zaman ayırıyorsun ama asistanın patronuna zamanın yok.
A, a, hayır hayır öyle değil.
Ha? Öyle değilse nasıl? Hani iki saatini benimle geçirmeye söz vermiştin? Senden sadece iki saat istedim. Bütün gece kalmanı bile istemedim. Hadi o iki saati başlatalım artık.
Ee, dediğim gibi Simonika...
Gördün mü?
Hı?
Bak gördün mü? Bahane uyduruyorsun ha? Simonika, Simonika, Simonika. İki saat.
Sen bir yere gitmeyecek miydin? Önce işini bitir. Daha sonra ben seninle...
Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsun ama artık akşam oldu. Fakat geceye kadar bekleyemem. Bana iki saat gerek.
A- ama nasıl bu?
Bana iki saatini ver ve benden kaçmaktan vazgeç artık. Anlaştık mı? Bana zaman ayır. Yoksa seni götürürüm.
Yoksa ne? Ne dedin?
Seni kaçırırım.
Beni kaçırır mısın?
Pragya!
Evet, böyle.
Aa, Ya sonra görüşürüz. Ha?
Deli misin sen? Eve daha yeni geldin. Benimle gel.
Ama belki bana ihtiyacı vardır.
<laughs> Benim sana daha çok ihtiyacım var. Hadi gel benimle.
Aa, hayır, hayır dur. Önce ne istediğine bakayım, sonra gelirim.
Hayır, önce benimle gel. Ondan sonra ona bakarsın. Hadi yürü.
Aa, buraya gelecek şimdi.
Bırak gelsin. Arabanın arkasında saklanırız.
Aa, neler diyorsun?
İki saatimiz başlasın.
Ah. Şimdi buradaydı, balkondan gördüm. Nereye kayboldu birden göremiyorum. Eve mi girdi acaba? Öyle olmalı.
Ha.
<gasps>
Ne oldu sana? İyi misin?
İyi miyim? Beni biraz daha öyle tutsan havasızlıktan boğulup ölürdüm.
Özür dilerim. Indu teyze geliyordu da onu...
Ne yapalım gelmişse sen canımı mı istiyorsun yoksa iki saat mi?
İki saat.
Ah, hiç vazgeçmeyeceksin.
Benim istediğimi yapmak için o kadar beklettin. Neden vazgeçeyim?
Ya seni geri çevirirsem?
Zorla alırım.
Zorla mı alırsın?
Hı.
Peki o zaman hayır diyorum. Sana ayıracak vaktim yok.
Biliyordum. Bir gün karımın benimle iki saat bile geçirmek istemeyeceğini biliyordum işte.
Bundan çok emindim.
Gerçekten mi?
Zorla alacağım.
Zorla mı?
Seni kaçıracağım.
Nasıl?
Aha, hizmetkarların bölümünde kimse yok. Çılgınca bir şey olacak. Vahşi.
Ah! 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 Biri görecek.
Muhteşem.
Ne yapıyorsun?
He, arka kapıdan çıkarız, kimse görmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.